Evet merhaba. Ee, şimdi bu videoda CapCut'ın bilgisayar için uyarlamış olduğu uygulamayı göstereceğim. Sonunda bilgisayar için e, CapCut uygulamasını çıkarmış. Şu görmüş olduğunuz ilk ara arayüzü, açılış arayüzü. Buradan Start Creating diyelim, bir girelim bakalım içerisine neler varmış. Gördüğünüz gibi buradan import videolarımızı ekliyoruz. Birazdan göstereceğim. Sonra buradan audio, ses, bunlar telif e, hakkına sahip olan müzikler, bilginiz olsun. Çünkü bakın burada TikTok gibi e, amblemleri var. Yani buradaki müzikler sadece e, görsel işte telif hakkı sıkıntısı olmayan alanlarda, sosyal mecralarda kullanabileceğiniz sesler. Diğerler gördüğünüz gibi aynı. Şöyle e, geri gelelim. Tekste bakalım. Zaten telefondaki uygulamada ne varsa şu anda görmüş olduğunuz yazılarda da e, aynı efektler var. Biraz farklılıklar, eklentiler olmuş olabilir. Şöyle güzelce bakalım. Pink diye. Evet, aşağı inelim. Bunlara bakalım. Evet, bunların hepsi hareketli bu arada. Stickers'ların. Şöyle görelim bir nasılmış. Evet, hareketli bir şimşek çakan stickers. Yani burada telefonda bunlar var fakat burada biraz daha canlı bir farklı görünüyor büyük ekranda olduğu için. Yani çok e, güzel olmuş arkadaşlar. Şu ayrı ayrı yapalım şöyle. Heh. Ne oldu belli olsun. Evet, görüyorsunuz. Daha sonra ne yapalım? Efektlere gelelim. Burada efektler var. Yani süper arkadaşlar. Bu e, içerik üretmek için telefonda zorlanıyorsanız bilgisayarda, bilgisayar ortamında daha hızlı üretebilirseniz, üretebilirsiniz daha doğrusu. Buradan geçişlere bakalım. Geçiş bölümü, sosyal medya, işte gibi gibi efektler, slaytlar, slide geçişleri, mask, maskelemeler. Görüntü olmadığı için bunların üzerinde ne yapıyorum. Filters'tan bakıyoruz şimdi. Ee, buradan filtreler var. Fotoğraflara filtre uygulayabiliyorsunuz. Hatta şuradan media import'tan bir tane göstereyim ben. Mesela ne var? Diyelim ki benim şu fotoğrafım var. Aldım şunu. Attım buraya bunu. Fotoğrafın biraz boyutu e, buraya sığmamış olabilir. Şöyle sığdıralım. Ha, bu arada buradan e, istediğiniz oranı alabilir, alabiliyorsunuz görselinizi ya da videonuzu, içeriğinizi ve Instagram boyutuna göre. Ben en iyisi şöyle telefonun Reels e, görüntüsüne göre alayım da şu kareden biraz düzelteyim şunu.
Hı. Yok, görüntü sanki piksel düşük sanki bana. Bunu sileyim de biraz. Pikseli düzgün yerinde bir tane getireyim. Şunları sileyim. Import. Sanki daha kaliteli duruyor. Evet. Şunu şuraya atalım bir. Bir de heh, tamam. Evet. Şöyle buradan bu arada şunları da göstereyim. Scale yakınlaştırma, uzaklaştırma. Buradan diğer modlar işte biliyorsunuz bunlar büyük ihtimalle. Arka planı siyahsa mesela görselin screen yaptığınız zaman yok ediyorsunuz. Overlay gibi. Buradan rotasyonu var. doksan dereceye getirirsiniz. Ya da sıfıra geri alın. Buradan renk silebilirsiniz. Şöyle kaldırmak istediğiniz rengi. Neyse bunu geri alalım. Buradan maskeleme. Aynı işte telefondaki gibi. Geçiş maskelemeleri. Buradan geçiş. Daha sonra ne var mesela? Yuvarlak maske. Hop şöyle. Ben hızlı hızlı gösteriyorum ki arkadaşlar hem görmüş olursunuz. Filters'tan dedi gelmiş Adjustment'a bakalım. Adjustment'tan zaten bunu attığınız zaman istediğiniz görüntüye ayrı renk, ayrı düzenleme yapabiliyorsunuz. Mesela diyelim ki fotoğrafım var burada benim. Medyaya girelim. Fotoğrafımı şuraya attım diyelim. Şunları bir sileyim bu arada. Şunları kaldırayım şuradan. Bunları delete yapalım. Delete. Diyelim ki videomun şurasına kadar ben ayrı bir görüntü renk vereceğim. Şunu hemen keselim. Ee, bu arada. Evet, şunu bir buradan keselim hemen. Diyelim. Pardon, yanlış yerden ayırdık. Geri gel. Hemen şuradan bir split yapalım. İşte diyelim şurayı ayırdım ben. Buraya ayrı bir renk vereceğim şimdi. Bir adjustment'da kopyala yapıştır yapalım önce. Buraya geldik diyelim şöyle. Buraya kadar adjustment'tan ya şu renkleri örnek vermek açısından şöyle bir değiştirelim. Kızıl yaptık. Bakın buraya kadar geldi. Hop, renk değiştirdik. Bunun rengini de ne yapalım? Lightness. Yani örnek açısından görmeniz açısından böyle ben rastgele oynama yapıyorum. Farklı farklı fotoğraflarda ayrı renkli düzenlemeler yapabilirsiniz. Bakın. Hop, değişti. Dilerseniz buraya farklı fotoğrafları, e, videoları koyarak kısa kısa keserek renklerle seri bir oynama, oynama yapabilirsiniz.
Bunlar sadece örnek ve mantık kavramanız açısından anlatıyorum. Effects. Buradan zaten e, görüyorsunuz arkadaşlar. Burada dilediğinizde içeriği o kadar içerik yapmışlar ki kullanabilmeniz açısından. Yani burada göstersem göstersem yani saatlerimizi alır. Bunun en güzeli sizin kendiniz e, bu videoyu izledikten sonra güzel bir kurcalamanız olacaktır. Video bu şekilde arkadaşlar. Telefondakinin aynısı gördüğünüz gibi burada kısa yollar, shortcut'tan kısa yollar mesela ne demiş? Split B'den, demek ki split'i B'ye bastığın zaman şöyle bir tane gösterelim B'ye. Hop, bıçağı kestik mesela, gördün mü? Tık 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 tık. C T R L Z, C T R L Z, C T R L Z, C T R L Z. Buradan tekrar bakalım kısa yol ne varmış. E, hepsi kısa yollarını gösteriyor işte buradan. Gördüğünüz gibi. Çok güzel uygulama arkadaşlar. Tavsiye ederim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı e, ve bu tarz videoların Photoshop, Premiere Pro, DaVinci Resolve gibi programların devamını isterseniz e, kanala abone olup zil butonlarını açabilirsiniz. Teşekkür ederim arkadaşlar.